Siz de aynı şey yapıyor musunuz alt kademe mesela yönetimi? Çünkü e, Şerif Bey çok üst kademe yöneticilerle ilgileniyor. Siz biraz tabii her kademeyle ilgileniyorsunuz anladığım kadarıyla, değil mi? Çünkü evet tabii o, o, o siz peki o o anlamda mesela bakıyor musunuz aynı şeylere?
Bizim ekipte tabii yani yoğun işe alım yapan bir ekibimiz var. Evet, yani referans çeki son dönemde oldukça ön planda.
Bir keresinde olumsuz çıktı mı tekrar arıyor musunuz yani mesela?
Genelde iki tane minimum e, referans çeki yapılır bizim organizasyonumuzda. E, son zamanlarda biz de sö- Şerif Bey'in söylediği gibi yani özellikle üniversite e, sertifika ya da işte belgelerini, mezuniyet diplomalarını falan da genelde kontrol etmeye çalışıyoruz. Biraz önce söylediği bir şey vardı, işte stresliyse, e, kavga ettiyse ya benzeri konular. Aslında özellikle envanterlerde bunların da e, dereceleri çıkar. Bazıları kişilikle ilgilidir. Bazıları ise durumsal ruh halinizle ilgilidir. Aslında bu testleri yaparken onlarla ilgili de endikasyonları görebiliyorsunuz ve o görüşmeleri ona göre yönettiğiniz zaman zaten bir süre sonra kişinin stres seviyesine göre bakarsınız, size o anda o durumu anlatır halde bile görebilirsiniz kendinizi.
Şimdi önümüzdeki on sene içinde bugün bir yönetici altın İstanbul'da neyse New York'ta da aynı, Tokyo'da da aynı.
O şekilde de karşılaşabiliyorsunuz.
Altının onsunu bakıyorsunuz, giriyorsunuz hep aynı. Yönetici fiyatları da böyle. Onun için yöneticiler daha azalıyor. Yani iyi yöneticiyi bulmak daha zor. Mesela eskiden İngiliz şirketlerinde hep İngilizler olurdu. Fransa'da da Fransızlar olurdu. Şimdi bakıyorsunuz biz araştırmayı yaparken dünyadaki en iyi yöneticiyi almaya çalışıyoruz. Türkiye'deki Türkiye yabancı yöneticiler de gelmeye başladı. Türkler de yurt dışına çıkmaya başladı. Yani şu yetenek savaşı önümüzdeki on sene inanılmaz bir boyut kazanacak. Ve Türkiye'deki gibi gelişmekte olan ve büyük krizler yaşamış bir ülkenin yöneticileri ön planlara çıkmaya başladılar yurt dışında. Bugün duydum, çok büyük bir e, Fransız parfümeri firmasının da çalışan bir kadın bütün Asya'nın başına atandı, bir Türk kadın. Yani inanılmaz şeyler oluyor Türkiye'de, yani bu, bu şeyde ve önümüzdeki on sene bu çok daha fazla olacak.
Bu arada bu marka söyleme konusundaki hassasiyetiniz için özellikle teşekkür ediyorum. Çünkü <laughs> yani bu da ne kadar dikkatli bir dinleyici olduğunuzu gösteriyor.
E, evet, şimdi ben biraz konu değiştireceğim esasında.
Çok sağ olun. E Taner'im senin sorman.
Bugün çok tartışılan bir konu bu. Sosyal medya.
Hı hı.
Sosyal medya iki yönü var. Bir, işe alırken ne kadar sosyal medyada araştırma yapıyorsunuz?
Hı hı.
Ee, bir de sosyal medya özgürlüğü, insan kaynaklı olarak soruyorum bunu.
Hı hı.
Sosyal medyada elemanınız ne kadar özgür? Twitter'da veya Facebook'taki yaptığı her şeyi takip edip bunu işte çıkarmada veya da işte çıkarmak kadar götürecek kadar e, bu konuda baskı uyguluyor musunuz? E, bir de sorum, iş, sosyal medyada ne kadar etkili insan? Çünkü sosyal medyada
Bir de iyi bir şey mi? Yani mesela Taner gibi yöneticilerin veya da ne bileyim yani üst kademe yöneticilerin sosyal medyada bu kadar olması iyi bir şey mi?
ha, doğru, doğru.
Onu da bir soralım. Yani çünkü çoğu, çoğu sosyal medyada bir sürü paylaşım yapıyorlar.
Siz nasıl düşünüyorsunuz? Ben cevap vereceğim.
Şimdi Yani benim görüşüm, üst düzeydeki bir yönetici sosyal medyaya koyduğu resimlerine dikkat etmesi gerekiyor. Yani mayoyla çekilmiş resimlerini koymaması gerekir. Ee, böyle bir olay başımıza geldi. Yani bizim değil, bizim şirketimizin yerleştirdiği bir eleman e, Orta Doğu'da bir ülkede bira çekerek, bira içerken resimlerini koymuş ve mecbur kaldı o e, firma onu işten çıkarmaya. Yani sosyal medya önemli bir rol oynamaya başladı. İnsanlara, herkese tavsiyem birazcık dikkat etmeleri gerekir. Yani eğer e, önemli bir yerde, rolde oynuyorsa ve bu da çok kolay bir şey. Yani yazdıklarınıza dikkat edeceksiniz, koyduklarınıza dikkat edeceksiniz. Benim önerim bu. Diğer konu ne kadar önemli? O da önemli olmaya başladı. Artık yani bizim şu anda e, biliyorsunuz dünya Kuzey Amerikan yönetim tarzıyla Amerika'dan başlıyor, İngiltere'ye geliyor, Fransa'ya. Yani Kuzey Amerika'da bir kişinin hiç takipçisi yoksa ve arkadaşı hiç yoksa işe alınmada zorluk çekiyormuş.
Çok ilginç. Bunu bunu ben de öğrenmiş oldum.
Veya hiç hiç sosyal medyada yer almıyorsa mesela.
Hiç yer almıyorsa, hiçbir yerde yoksa mesela e, o zaman ta, e, zorluk çekiyormuş.
Çok ilginç.
Bu daha bizde uygulanmıyor şu anda Türkiye'de. Ama o da gelecektir. Bir zaman aşımıdır.
Ben e, sosyal medyayı bir kere faydalı buluyorum. E, özellikle yani önemli büyüyen bir sektörde e, ciddi anlamda da yetenek transferi bizim için elzem olan bir şirkette çalıştığım için e, hem X kuşağına hem Y kuşağına hızlı bir şekilde ulaşmak ve kendimizi e, kendimizi iletmek için bu mecrayı kullanmak e, bizim açımızdan önemli ve aktif olarak da özellikle insan kaynakları alanında ekibimiz kullanıyor. Ee, çalışanlarımız açısından e, bir e, sosyal medya kullanım politikası var. E, özellikle şunun altını çiziyoruz. E, şirketteki çalışan herkesin bu şirketin bir marka temsilcisi olduğunu düşünerek hareket etmesini istiyoruz. Yoksa oturup da kontrol freak bir şekilde kim ne yazdı diye kontrol etmeye ne zaman ne para ne şey yapar ya da bununla ilgili şu ana kadar herhangi bir kişiyi cezalandırmadık. Ama şöyle bir kriter var. Şirketin temel etik değerlerine ya da bilgi güvenliğine e, uymayacak şekilde bir hareket e, sergileyen bir çalışanla ilgili tabii ki e, bazı eğer gerekiyorsa koşullar o zaman gerekli tedbirleri almamız gerekebilir. Ama şu an itibariyle sadece bir bilinçlendirme, bilgilendirme mesajlarıyla çalışanlarımızı marka temsilcisi olduğunu düşünerek hareket etmelerini istiyoruz. Yapmaya çalıştığımız şey bu.
Ee, diğer konu, e, yani işveren olarak istihdam ettiğimiz, işe aldığımız kişilerle ilgili, evet, sosyal medyayı bir mecra olarak bir bilgi araştırması için ekibimizin kullandığını biliyorum ama şöyle bir şey var. Tam tersi, e, çalışanlar da yönetici olarak olsun, mühendis olarak giren olsun, hepsi bu mecrayı tam tersine bizim açımızdan da, yani çalıştığımız şirketin itibarını, nasıl bir şirket olduğunu, bu şirketin artılarının eksilerinin neler olduğunu sosyal medyayı kullanarak e, takip ediyorlar. E, bilmiyorum söylememde Facebook, LinkedIn, işte Twitter, ondan sonra veren şeyler, e, bu sitelerde ya da işte günümüzde Ekşi Sözlük, bunlar üzerinden sürekli olarak bir takip e, söz konusu ve ciddi anlamda şirketlerin artık kendi itibarına dikkat etmesi gerekiyor.
Bunlar zaten ücretsiz hizmet veren <laughs> yani olduğu için
Çünkü bu öyle bir şey ki insanlara para vererek konuşturtmuyorsun. İnsanlar isteyerek senin hakkında konuşuyorlar. Dolayısıyla bu mecralar gerçekten önemli. Zaten yeni dünyada dijitalleşme öyle bir şey ki tüketiciler tüketim kararını sadece yüzde on dördü reklamlara bakarak karar veriyormuş. Geriye kalan insanların yeni dünyada kararları referansla, yani internet üzerinden araştırıp neyi önerdiği, niçin önerdiğini düşünerek karar veriyor.
Evet.
Artık şirketler de e, iş arayanlar tarafından seçiliyor. Bizim amacımız seçilen bir şirket olmak. Onun için de sosyal medya bizim için önemli bir araç.
sanırım siz içeceksiniz.
Ben altını çizecektim. E, Londra'ya gidiyorsunuz, otelde kalacaksınız. Beş tane otel var. Sosyal medyada o oteli kullanmış kişilerin yolladığı şeyleri görüyorsunuz. Ona göre seçebiliyorsunuz. Adam diyor ki orada bir yaşı var. Bütün gece üşüdüm. E, kaloriferler çalışmıyordu. Ona gitmiyorsunuz. Yani çok enteresan bir hale geldi bu sosyal medyanın kullanım şeyleri.
Evet.
Sözü sana veriyorum dostum.
Evet, şimdi benim çok e, iki tane zor soru soracağım Şerif Bey'e.
Evet, evet.
Birinci sorum, bundan yıllar önce e, Türkiye'nin önde gelen e, cep telefonu operatörünün başına çok riskli bir C E O seçtiniz. Daha önce bu konu hiç deneyimi olmayan birisi. Bunu neye göre karar verdiniz bu konuda? İkinci sorum ise belki herkesin merak ettiği Muhtar Kent nasıl olunur? Yani Muhtar Kent markası veya o seviyeye gelmek için insanın D N A diyorsunuz, insan yetenekli doğmaz diyorsunuz da e, nasıl oluyor?
Evet.
Çünkü o seviyede bir Türkiye'de bir iş adamı hiç görmedim ben yani, yani yaşamımda o kadar yükselmiş bir iş adamı. İki tane soru.
Okay.
Biraz ikisi birbirine bağlı, çünkü ikisi de başarı kriterleriyle ilgili.
Ee, e, birinci soru,
Birinci, nasıl öyle bir kır-, riskli bir karar verdiniz?
e, ikinci, ikinci e, kişiden bahsediyoruz değil mi? Birinci değil.
İkinci.
Evet, tamam.
İkinci. Yani gıda, gıda sektöründeydi, evet.
Ee, evet, gıda sektörü. Şimdi e, o işi yaparken bize verilen müş, e, müşteri, yani bizim müşterimiz dedi ki pazarlamanın ruhunu tanıyan birini getirin dedi. Ve o kişi belki üç yüz dört yüz milyon dolarlık bir şirketi yönetiyordu. bir milyara yönetmiyordu. Yani öyle bir, biraz önce de söylemiştim, Amerika'da bu, bu atama olamazdı. Ama biz pazarlamanın ruhunu en çok neresi tanıyor diye baktık. Tüketim mallarındaki şirketlerin çok iyi eğitildiğini ve o kişinin geçmişinde çok önemli pazarlama bir geçmişi vardı. Ona güvendik ve onun için yaptık. İkinci soru Muhtar Kent konusu. Muhtar Kent'in bir sürü özelliği var ama hepsinden önemli, hepsinden önemli müthiş bir e, prezansı var. İçeri girdiği zaman herkesi etkiliyor ve sevilen biri. Yani belli bir seviyeye geldikten sonra e, o ve ben şunu altını çizerek söylüyorum. E, daha Fran yani Avrupa'da e, Türkler önemli yerlere gelecekler ama Amerika çok cesaretli. Yani Amerika e, Güney Afrika'ya e, beyaz olmayan bir büyükelçiyi ilk atayan kişidir. E, ilk zamanlarında. Yani onlarda bir, bir İngilizce bir terimi kullanacağım. Amerika'nın da bütün dünyanın biraz daha önde olması. If it makes sense, they do it. Eğer kafalarına yatarsa yapıyorlar. Muhtar Kent örneği de bunlardan bir tanesidir. Bence daha Muhtar Kent örnekleri Amerika'da çıkacaktır. Bazı şeyler var ama bütün bunun dışında da e, e, şöyle bir şey de var. E, onun D N A'si, babasının büyükelçi olması, değişik ülkelerde yaşamış olması, dünyayı tanıması, değişik kültürlerle çok iyi anlaşması, onu bir dünya adamı yaptı. Dünya adamı olduktan sonra bu kapılar açıldı. Birinci tavsiyem dünya adamı olun. Eğer öyle bir şey olmak istiyorsanız dünya adamı olacaksınız.
Dünya adamı. Evet, ben bir soru da size sormak istiyorum. Sorum şu aslında, firmalarda sadakat nasıl sağlanır? Çünkü sadakat da nasıl etiklik artıyorsa sadakat da düşüyor. Bu hem işveren tarafından böyle hem de çalışan açısından böyle. O zaman sadakat hiç mi önemsiz veya bununla ilgili insan kaynakları ne yapmalı da o firma, e, elemanların sadakatini arttırsın?
Evet, şimdi e, sadakat e, böyle koşulsuz bağlılık değil de son zamanlarda daha çok engagement, aidiyet kavramı bir miktar daha ön planda organizasyonlarda. E, orada temel e, ne olursa bağlanıyor, aidiyet e, hissediyor, bağlılık hissediyor çalışanlar diye bakıldığı zaman e, aslında birincil olarak e, konuşmamızın başında söyledikleri, Şerif Bey'in bahsettiği gibi yönetici önemli. Yani yöneticiyle iyi ilişki kurması gerekiyor bir. E, arkadaşı olması gerekiyor. Çalıştığı ortamdaki insanlarla sorun yaşamaması gerekiyor. Üçüncüsü de yaptığı işi sevmesi gerekiyor.
Organizasyonlardaki temel üç şey bu. Fakat biz son zamanlarda bunların üzerine herkes çalışıyor. Bütün şirketlerde giderseniz memnuniyet anketi vardır ve bunlar üzerine hep bir şeyler yaptıklarını e, söylerler. Bir ne yapmaya çalışıyoruz? Bir miktar bir farklılık yaratmaya çalışırsak biz e, yaptıkları işe bir anlam vermeye çalışıyoruz bizim organizasyonumuzda. Çünkü e, enerji sektörü önemli bir sektör yaptığımız çalışmada ve bizim yapmaya çalıştığımız enerji verimliliğiyle bir ener, dünyanın sorununa çözüm bulmaya çalışıyoruz gibi bir misyon etrafında biz çalışanlarımızı toplamaya çalışıyoruz. O zaman yaptığımız işe bir hayata bir anlam katmış oluyorlar. Çünkü artık insanlar hayatın anlamını sorgular anlamı, anlama geldi. Biz de o noktada yapmaya çalıştığımız kurumda bir farkındalıkla bir bağlılık yaratmaya çalışıyoruz. Bunu hangi firmaya giderseniz aslında üç aşağı beş yukarı bu tip bir motto seçiyorlar ki bir anlam, bir farklılık olsun. İnsanlar yaptıkları işten bir keyif alsınlar e, ve o bağlılıkla devam etsinler.
Ama bazı insanlar çok, mesela özellikle siz uluslararası bir şirket çalışıyorsunuz.
Evet, hı, evet.
Benim de öyle bir deneyim olmuştu. Çok genç yaşta girmiştim ve e, bu politik olmak, ben çok direkt bir insanım.
Hı hı.
Yani fazla süzgeçten geçirmeden konuşmayı severim. Bu politik olmak nedir? Bu bazı insanlar o kadar iyi politik ki iş yapmadan bile çok iş yapıyor gözüküyor. Siz insan kaynakları bunların farkına varmıyor mu yoksa o insanlar gerçekten çok iyi politik yönetiyorlar?
Şimdi politiklik, hı,
Bunu ben bu soruyu biraz açacağım çünkü o çok güzel bir soru.
Evet,
Özellikle Türkiye'de o çok suistimal ediliyor. Bir de bir tek bir nokta husus eklemek istiyorum. Şimdi siz esasında bizim işletmede kurumsallaşmış yapılarla patron şirketler arasındaki farkı anlattınız. Yani patronlar sadakat bekler, kurumsallaşmış şirketler aidiyet duygusunu geliştirmeye çalışır. Şimdi siz kurumsallaşmış bir yapıdan geldiğiniz için aidiyet e, tabii sizin için daha önemli ama bir patron yapısında bir şirket olsaydınız patronlar daha çok sadakat bekliyorlar.
bağlılık. Evet. Hı, evet.
Yani e, emir zincirinde onların dediklerini yapacak, onlara e, yani hiçbir şekilde e, karşılık vermeden, sorgulamadan verilen vazifeleri yerine getirecek birini arıyorlar. Şimdi e, Taner'in sorusuna cevap verdikten sonra ben size o soruya ek bir soru soracağım.
Hı hı. Ee, biraz önce e, şey politik politik evet.
politik olmak da ama yani bazı insanlar çok iyi politikler, iş yapmadan iş yapar gibi veya en başarılı gözüküyor.
Politik politik hı. Şirketler bir kere artık e, politik, e, diplomatik awareness denilen konu politiklik değil organizasyonda. E, açıklık istiyor. Yani e, işveren çalışma ortamı, profesyonel bir çalışma ortamı açıklık, e, walk the talk, ne dediğini söylemeyi istiyor. Ama doğru bir şekilde, doğru bir dili kullanarak, ikisi birbirinden farklı. Açık, ne düşündüğünü doğru bir dille e, kişiye uygun, anlay- insanı yormadan, üzmeden ya da bir saldırgan bir ifade oluşturmadan if- düşündüğünü ifade etmek bence daha ön planda. Politiklik tam tersine gitgide daha fazla e, organizasyonların uzaklaşmaya çalıştığı bir şey. Çünkü bu e, organizasyondaki iç iklimine zarar veriyor diye düşünüyorum ben.
Peki ben Taner'e şöyle bir cevap vermek istiyorum.
Hı?
İlk başta da konuştuk bunu ve ona cevap verdim. Bazı eskiden bir kişi yapmış gibi görünüp en üste çıkabiliyordu. Şimdiki yeni konumda yani insanın sadece ve sadece aldığı, yaptığı satışa değil, sadece ve sadece şirketin karına bakılmıyor. Yani o bir sürü başka şey değerlendirmeye başladık biz. Yani birazcık bunu demin de söyledik. Yani insanlar ne kadar paylaşıyor. Mesela bir bonus alıp bonusunu kendi kendisiyle beraber çalışanlarla paylaşabiliyor mu? Efendim edeyim, diğer insanları da yanında büyütebiliyor mu? Yani bir sürü veya kendisi yapamayacağı bir işi daha iyi yapan birine pas edebiliyor mu? Yani bir sürü şeyi artık bakmaya başladı şirketler. Yani iyi şirketler insanın, onun için de bu tip yapmış gibi görünen şirketlerin, kişilerin başarılı olmaları imkansızlaştı.
Peki ben Şerif Bey'e bir soru soracağım. Şimdi Şerif Bey, sizin işiniz biraz zor. Çünkü çok da böyle entrikalı olan bir iş. Neden? Şimdi insanlar artık kendi sıfatlarını kendileri koymaya başladı. Bu benim çok dikkatimi çekiyor son zamanlarda. Mesela ben bazı toplantılara katılıyorum. İşte ben genel müdürüm diyor. Çok güzel diyorum. İşte hani şirket kartını alıyorum. Sonra şirkete bir giriyorum. Ya diyorum bu şirkette kaç kişi çalışır? Yani işte genel müdür. Ve bakıyorum beş kişi var. İşte ben diyor C E O'yum diyor. Giriyorum şirkete bakıyorum on kişi var. E yani mesela <clears throat> ben diyor bir işte ne bileyim e, uluslararası firmanın yöneticisiyim diyor. Ya bakıyorum o firmanın burada ufacık bir ofisi var.
Evet.
E, veya da home office veya da ufacık bir yer ama uluslararası bir şirketin yöneticisi. Şimdi insanlar böyle kendilerine <clears throat> bir etiket koyuyor. Bu hani e, doğal bir şey çünkü içgüdüsel olarak hepimiz kendimizi pazarlamak istiyoruz. Hepimiz kendimizi evet. satmak istiyoruz. Eminim ki birçok insan size böyle geliyor. Kendini pazarlamak amacıyla geliyor ve bu insanlar sizin söylediklerinizi de yapıyorlar. Bütün her tarafa sosyalleşiyorlar. Bütün bu etkinlikleri kullanıyorlar ve bunlar sizin karşınıza geliyor. Ee, yetenek, yani siz tabii yetenek keşfeden bir insan, yeni yetenekleri daima keşfetmeye açık bir insan olarak bunlara olumlu mu bakıyorsunuz?
Nasıl mı fark?
Bunları nasıl ayırt ediyorsunuz? Ee, içlerinden oldu ya bir tane çok da yetenekli çıktı. Hani etiketleri falan koymuş ama hakikaten de yetenekli. Ama etiket koymuş, yani kendi kafasından onu yapıştırmış oraya ama karşınıza çıkıyor ama yetenekli olduğu da bariz. Ne yaparsınız?
Şimdi Fransa'da bir kelime vardır. Onun Türkçesi de Fransızca. Sommelier, iyi şaraptan anlayan adam. O adam dolaşır ve koklar ve şarabı anlar. Biz de bu işi on altı sene yapınca biraz sommelier olduk yani. Onu anlayan demek istiyorum. Yani bunun birazcık da e, ya zaman geçtikten sonra, bu işi uzun zaman yaptıktan sonra birazcık daha bilgi sahibi olduk bunda. Yani ayırt edebiliyoruz onu. E, ve e, hemen yani ama arada Küçük bir şirkette, küçük bir pozisyonda bir cevher çıkar mı? Çıkar. Onu ben bulmayabilirim ama biri bulacaktır. Ben de diyorum ki iyi insanlar sonunda hep kazanıyor. Yani ee, bir yerden kazanırlar onlar diyorum.
Peki size gelen kişi kendine etiket koymuş, sıfat koymuş ama siz bu sıfatın çok gerçekçi, yani o sıfatta uygun bir tanım olduğunu düşünmüyorsunuz.
Yani bunun bir etik bir sorun budur gibi.
Yani ama ama öte yandan da sizi mülakatta bu kişi çok etkiliyor ve gerçekten de hani kendine sıfat koymasına rağmen hani e, belki de gerçekten o sıfatı hak eden bir insan ama orada o sıfatı hak etmiyor esasında ama öyle bir sıfat koymuş.
Evet.
Kendine mesela işte ne bileyim C E O demiş veya genel müdür demiş ama esasında sizin kriterlerinize göre, sizin çünkü bu konuda çok güzel kriterleriniz var. Ben onu kesinlikle e, birçok programda da söyleyeceğim. Hani siz dediğiniz yani şimdi altmış milyon dolarlık bir şirket yönetmişse o kişi, e, dediğiniz ki hani yetmişi yüzü yönetsin ama gidip ona bir milyar dolarlık şirketi kimse emanet etmez. Yani bu yani Amerika'da, şimdi Türkiye'de belki bu esnektir ama nereye kadar esnek?
Amerika'da diyor.
Herhalde evet. Türkiye'de de patronlar şirketlerini, kocaman holdingleri hani on kişi yönetmiş, yirmi kişi yönetmiş insanlara teslim etmiyorlardır diye düşünüyorum. Evet. Ama sizin karşınıza böyle bir şey çıktığında, siz de bu kişinin gerçekten yetenekli olduğunuzu düşündüğünüzde ama etik olarak o kişinin de kendini doğru ifade eden bir sıfatla karşınıza çıkmadığınızı fark ettiğinizde ne yapıyorsunuz? Yani etik olarak veya da...
Ben <clears throat> insanlara doğru danışman olarak bilgi veriyorum. Diyorum ki sizin göreviniz bu, şeyiniz de bu. Ben, ben sizin yerinizden bunu yaparım diyorum. Yani ben o insanlara da nasıl siz hast, midenizden ağrı gelince doktora gidersiniz. Kiracınız kirasını ödemezse avukata gidersiniz. Kariyerinde problemi olanlar bana gelsin. Ben onlara bir doktor, avukat gibi doğru şeyi anlatmaya çalışıyorum. Yani diyorum ki siz hiçbir zaman gidip şunu yapmayın, bunu yapın gibi bir fikirler.
Hı hı.
Yani onlara da öyle bir yanlış title kullanma, bu title'ı kullanmayın gibi bir doğru. Ben elimden geleni o kısa kırk beş dakikada o bilgiyi paylaşıyorum onlarla.
Evet, peki siz ne yapardınız? Şirkete birisi başvurdu. Yani baktınız başvuruda genel müdür diyor. E girdiniz, şirket on kişi ama genel müdür. Yani ne yaparsınız?
Şimdi bu, bu, bu bir kere yaklaşım olarak bir e, buna yalan demek ya da etik olarak doğru değil demek yanlış olur.
Mesela siz onu şirketinize...
Çünkü yani bir pazarlama işi yapılıyor. Bir pazarlama işi içinde de Türk sonuç itibariyle e, Türk kültüründe yaşıyoruz ve title'lar, yani kullandığınız e, başlıklar e, ön planda.
Tamam.
Öyle olunca da şimdi bu küçük şirketlerde bu kişinin etik olup olmamasıyla alakalı değil, işi yürütmesiyle ilgili zaten kendiliğinden verilen e, Satış müdürü, satış direktörü, genel müdür, C E O gibi title'lar kullanılıyor. Bu işin yürümesi için geçerlidir. Sonuç itibariyle baktığınızda, internete baktığınızda ya da başka bir yere baktığınızda on kişi de olsa o on kişinin genel müdürlüğü title'ı verilmişse verilmiştir. Bir de biliyorsunuz böyle bir title verilmediği halde de kullanılması söz konusu olabiliyor. İkisini ayırt etmek lazım. Yani eğer böyle bir şekilde bu bir pazarlama olabilir.
Peki on kişilik bir şirketin genel müdürü geldi. Sizin on bin kişilik şirketinize genel müdür yardımcısı veya genel müdür olarak başvurdu.
Bu hiçbir zaman olmaz. Şimdi bir kere e, o, o kişiler de genelde başvuran kişiler de bunun gerçekten farkındalığı vardır. Bundan e, bilmiyorum ne diyorsunuz ama bu gerçekten o pozisyondaki bir adam ya çok e, yüksek cirolu büyük bir şirkete başvuruyorsa onun hedefi genelde satış müdürü ya da satış direktörü gibi bir pozisyondur.
Tabii.
E, tecrübesiyle de bağlantılı olarak genelde kendine onu hedefler. E, benim gördüğüm yani hiç e, çok iddialı bir şekilde ben genel müdürlüğe arıyorum işte böyle büyük bir firma bin, iki bin kişilik bir firmanın başına geçeceğim gibi iddialı olan insanla ben karşılaşmadım açıkçası.
Ama şunu da söyleyelim, biz hata yapmıyor muyuz? Biz de yapıyoruz.
Evet.
Yani hata biz ee, yani yapmamaya çalışıyoruz ama yüzde yüz bazen bir olay oluyor. Gözümüzden bir olay kaçmış oluyor. Yani şimdi biz yani on, on yedi senelik tarihimizde binin üzerinde yönetici yerleşmişizdir bu şeyde. Problemli olan yok mudur? Belki vardır. Yani e, benim görüşüm e, önemli olan yüzde doksanını tutturmaktır. Ve önemli olan da bizim şey yaptığım, Aylina'nın da benim de biz müşterinin güvendiği insan olmak istiyoruz veya adayların güvendiği insan. En doğru bilgileri, yani mesela bazen de müşterim var benim, hiç adam aramıyor ama beni arayıp şöyle diyebiliyor. Diyor ki karşına diyor bir gün diyor şöyle biri çıkarsa diyor benim haberim olsun diyor. Yani böyle ya o kadar güven sağladığımız müşterilerimiz var.
Evet Taner.
Evet, benim birer tane sorum olacak yine. Ee, Şerif Kaynar esasında en takdir ettiğim yönü sivil toplum örgütlerinde bir sürü sivil toplum örgütünün kurucusu. Hatta buna bir KAGİDER gibi kadınların olduğu bir e, e, dernek de var.
Dergi de var.
Siz e, C E O'lara, genel müdürlere bu sivil toplum örgütlerinde çalışmalarını, orada aktif olmalarını e, öneriyor musunuz? Burada çalışanlar daha mı ön plana çıkıyor sizin değerlendirmelerinizde? Aylin Hanım'a sorum, iş görüşmelerindeki sırları nedir? Yani bugün bir sürü genç bizi izliyor. Bu işin sırrı nedir? Yani iş görüşmesinde yapılması veya yapılmaması gereken nelerdir? Onlara bir paylaşırsanız sevinirim.
Taner genç düşün genç kal deyip hep gençlere yönelik konuşuyor.
E, Bey, Beykent e, T V'deyiz. Yani,
<laughs>
Birincisi benim C E O'lara değil gençlere de önerim. Kazandığınız paranın ve zamanınızın belli bir bölümünü sivil topluma harcayın. Niye diyorum bunu? Ee, mesela bir caddede oturuyorsunuz. O caddeyi Güzelleştirme Derneği kuruluyor. Ona üye olsanız bile yeter. O bütün o caddede oturan bütün evler o caddeyi Güzelleştirme Derneği kurup bir şeyler yaptığı zaman o caddenin hayat kalitesi artıyor. Belki bir, bir kuşlar için bir ev yapıyorlar, bir kütüphane yapıyorlar, temizliyorlar yolları. Yani sivil toplum Batı'nın e, zenginliğinin en önemli parçalarından bir tanesidir. Onun için <clears throat> herkese önerim, diyorum ki hatta e, yoksa bile diyorum ki o bir de orada arkadaşlıklar ediniyorsun. Yeni insanlar öğreniyorsun. Hayat görüşün de değişiyor. Şimdi mülakat soruları zor soru, zor soru.
Evet, en önemli soru. Esas bir sürü insan belki bunun için seyrediyor programı.
Evet.
<laughs> Bu için sırlı.
Yapmaması gerekenler daha önemli.
Belki evet öyle mi? Yapmaması gerekenleri söyleyebiliriz.
Bir kere hazırlıksız gelmeyin. Yani nereye gittiğinizi ve ne için görüştüğünüzü bilerek gelin. Bazen gerçekten en absürtü diyebileceğim kişiler e, görüşüyor. Yani başvurduğunu unutabiliyor ya da ne için geldiğini bilmeyebiliyor. Mutlaka e, ne için geldiğini, hangi pozisyon için görüştüğünü ve bu firmanın ne olduğunu bilerek gelmesi lazım. E, artık e, araştırmadan e, şirket ne, nerede, ne iş yapıyor, e, benim yaptığım, benim aradığım pozisyonla burası uyuyor mu, uymuyor mu? Bu hazırlıkları yapmadan gelmeniz gerçekten e, büyük bir e, hayal kırıklığı yaşatabilir adaylar için. Birinci söyleyebileceğim şey bu. E, ikincisi kendilerini tanımaya zaman ayırsınlar. E, güçlü yönlerinin ne olduğunu farkında olmak önemli. Biz insanlar en büyük e, sorunumuz kendimize zaman ayırıp biz neyi iyi yaptığımızı farkında olmuyoruz. Bu sadece gençler için değil, bence yetişkinler için de iş hayatının ortalarında olan ya da ilk beş altı yılında olan arkadaşlarımız için de geçerli. Kesinlikle kendilerine odaklanıp kendilerini tanımalarını e, kuvvetle salık veriyorum. E, iş hayatı çok önemli, işten zevk almak çok önemli ama benim için hayat her şey, iş her şey demek bence doğru değil. O iş özel hayat dengesini ve önceliklerini de e, sıralamaları lazım. Orta yaşla ilgili bence hayatının o belirli bir de, e, seviyesine gelmiş ki, e, çalışma arkadaşlarımız için de, çalışanlar için de birkaç söyleyeceğim şey var. E, Bir, biraz önce de söylemiştim aslında başında. Emeklilik yaşı yükseliyor. E, genç nüfus artıyor ve gerçekten bir organizasyonda eskiden çok güzeldi. İyi bir şirkete gidersiniz, yirmi yıl çalışırsınız, emekli olursunuz. Ondan sonra hayatınızı bir garanti altına alırsınız. Şimdi hiçbir şirkette böyle bir lüksünüz yok. Ee, Çin'de bazı araştırma, bizim e, kendi aramızda konuşurken meslektaşlarımızla konuşuyoruz. Araştırmalar var. Diyorlar ki otuz beş yaşına kadar yedi sekiz farklı iş yapacak e, çalışanlar. Bu olabilir mi diye düşünürken evet oluyor dedi, diyorlar. Yani bu bir gerçek artık. Dolayısıyla biz de tek bir işten emekli olmayı, tek bir konuya uzmanlaşmayı değil, farklı farklı alanlarda çalışıp hayatımızı idame ettirmeyi öğrenmemiz lazım.
Peki tane, ben de iki tane şey ilave edeceğim.
Olur.
Bir, kendiniz gibi olun.
Zamanımız var ya.
Kendinizi bir başkası gibi göstermeyin.
Evet.
Yani neyseniz olu olun diyor mülakatta. Yani kendinize bir fark katmayın. Neyseniz o olun diyorum. İkincisi de birazcık heyecanlı olun. Yani işi, yani kendinize göre heyecan.
Enerji.
Evet. Ben e, e, buradan senin adına puan alayım. Neylan Özdeş'e teşekkür ediyorum. Çünkü e, sevgili Şerif Kaynar'ı bize e, kazandırdığı için bu akşam e, çok kıymetli bir konuk.
Ne olur. Eşim olduğunu söyle de.
E, eşin olduğu için senin adına puan alıyorum yani burada.
<laughs> Kızım da olabilir.
<laughs> E, sevgili Neylan Özdeş ve Taner Özdeş'e teşekkür ediyoruz.
<laughs>
E, Şerif
Eğer bu videomu beğendiyseniz diğer videolarımı da takip etmek için abone olmayı unutmayınız.